Üç gün üst üste mescide gelemeyince nerededir diye sorduğu Muaz İbni Cebel'in çalıştığı yere kadar gidip Muaz, vallahi seni çok özledim, üç gündür seni mescitte göremiyorum dediği zaman da çalışıyorum ya Resulallah deyince Efendimiz ona ellerini uzatıyor, Muaz ellerini uzatmıyor. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz soruyor, Muaz niçin Resulullah'a elini uzatmadın? Üç gündür kazma kürek tutmaktan ellerim nasır tuttu ya Ebu Bekir, peygamberin elinden tutarsam onun elleri incir diye Allah'tan korktum diye. Sonra Allah diyor ki وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى. İnsan için kendi çalıştığından, elinin emeğinden, alnının terinden, bileğinin gücünden, helal kazancından daha güzel ne olabilir ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem? O biraz önce ellerim nasır tuttu, ben peygamberin elinden tutamam diyen Muaz İbni Cebel'in avuçlarından öp ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İşçinin elinden öpmek, işte işçiye sabredin, teri kurumadan hakkını verin diyen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayatın her alanında dokunmuş. Hayatın her alanında merhametle dokunmuş. Siz de insanlara merhametinizle, sevginizle dokunun.